Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Türkçe dersi 6. sınıf 2. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Yazılı sorularını tek tek çözmeden önce sayfa üzerinde hepsi karşımıza nasıl gelecek bunu bir görelim. Evet, Türkçe dersi 2. dönem 1. yazılısı bu şekilde karşımıza çıkacak. Görüldüğü üzere yine ilk önce bir metin karşımıza çıkacak. Bizi bir metin bekliyor. Ardından bir sözel mantık sorusu göreceğiz ve sonra isimlerle alakalı bir tablo ve sonrasında ise cümlede anlamla alakalı sorular gelecek ve bu şekilde ilk sayfayı bitirmiş olacağız. Diğer sayfaya bakalım. Diğer sayfada tamlamalar bizi bekliyor. Tamlamalardan sonra zamirler ve sıfatlarla ilgili bir soru. Yine sözcükte yapı tablo sorusunu göreceğiz. Yazım yanlışları, noktalama işaretleri ve yine deyimlerle alakalı bir soru çözerek yazılı sorusunu bitireceğiz. Şimdi tek tek soruları çözmeye başlayalım. 6. sınıf yazılısı her zaman olduğu gibi yine bir metinle karşımıza çıktı. Okuyalım hemen parçayı. Dışarıda yağmur yağıyordu. Sonbahar gelince hava soğuyup yağmurlar yağmaya başlayınca da mutsuz olurdu. Bulutlu, güneşin olmadığı zamanları pek sevmezdi. Çünkü hava soğuyunca dışarı çıkması zorlaşıyordu. Gece yatağında uzanırken keşke yağmur yağmasa dedi. Sabah uyandığında güneşin ışıkları odanın duvarlarına vurmaya başlamıştı. Yatağından fırladı ve bahçeye baktı. Bu havayı kaçırmamalıydı. Hemen kalktı, üzerini değişti. Mutfakta annesinin ısıttığı sütü içti. Bir tane de yumurta yiyip bahçeye çıktı. Damla yalnız değildi. Arkadaşları da onun gibi düşünmüş ve dışarı çıkmışlardı. Hep birlikte arkadaşlarıyla oyun oynadılar. Hava biraz bulutlanınca korkar gibi oldular. Yağmur yağacak, oyunları yarıda kalacak diye çok korktular. Neyse ki korktukları başlarına gelmedi. Güzel bir gün geçirdiler. Parçayı okuduk, hızlıca cevaplayalım. Damla neden mutsuz olurmuş? Damla'nın mutsuzluğunun sebebi bakın burada yazıyor. Sonbahar gelince hava soğuyup yağmurlar yağmaya başlayınca Damla mutsuz olurdu. Evet, sonbaharın gelmesi, havaların soğuması, yağmurların yağmaya başlaması Damla'yı mutsuz ediyor. Çünkü aşağı inip oynayamıyor. Hemen bunu cümleye dönüştürüp yazalım. Havaların soğuması ve yağmurların yağması Damla'yı mutsuz ediyor. Çünkü aşağı inemediği için. Damla'yı mutsuz ediyor. Devam edelim. Damla yatağına yattığında neler düşündü? Gece yatağında uzanırken keşke yağmur yağmasa dedi. Demek ki yarın için planları var. Yağmurun yağmasını hiç istemiyor. Düşündüğü şey bu.
Keşke yağmur yağmasa diye düşünmekte. Çocuklar neden korkmuşlar? O da şuradaydı. Hava biraz bulutlanınca korkar gibi oldular. Yağmur yağacak, oyunları yarıda kalacak diye çok korktular. Evet, korkmalarının nedeni oyunlarının yarıda kalma düşüncesi. Hemen cümleye dönüştürelim. Yağmur yağacak ve oyunları yarıda kalacak diye çok korktular. Eğer bize bir soru daha yönelseydi, deseydi ki bu metnin türü nedir diyebilir öğretmenimiz. Ya da bu metinle ilgili güzel bir başlık bulun, nasıl bir başlık yazarsınız diye yine soruda yöneltebilir. Onları da hemen burada olmasa da biz yanıtlayalım. Bu metnin türü bir kahraman var. Kahramanımızın başından olaylar geçiyorsa hikaye olacaktır. Unutmayalım. Evet, diğer soruya bakalım hemen. Yazılı sorularımızdan diğeri ise sözel mantıkla alakalı. Biliyorsunuz artık yazılı sorularında da karşımıza çıkabiliyor. İnci'nin pazartesi günü girmesi gereken 6 tane dersi varmış. Bu bilgiyi aklımda tutuyorum. Bu dersler Türkçe, tasarım, sosyal, fen, müzik ve spordur. Derslere hangi sırayla girileceğiyle ilgili şu bilgiler verilmiştir. Spor dersi son saattedir. Bu kesin bir bilgi. Kesin bilgileri hemen tabloda yerine yerleştirmeliyim arkadaşlar. 6. ders yani son ders o zaman spormuş. Hemen yerleştirdim. Türkçe ve tasarım dersi arasında 3 ders vardır. Bu bir beklesin. Tasarım dersinden önce müzik dersi vardır. O zaman tasarım dersi kesinlikle birinci derse oturamaz bu arada, onu fark ettik. Neden? Çünkü kendinden önce müzik dersi var. O zaman ben hemen tekrar şuraya çıkarsam kesinlikle o zaman 3 ders olması için birinci derse Türkçeyi koymam gerekir. Aradaki 3 boşluğu yakalayabilmem için hemen buraya Türkçeyi oturtuyorum. Bu bilgi beni buna götürdü çünkü. Türkçe ve tasarım dersi arasında 3 ders var diyor. Bakın 1, 2, 3. 3 boşluk. Hemen buraya ne gelecek o zaman? Tasarım dersi. 5. ders tasarımmış koyuyorum. Sonra tasarım dersinden önce müzik dersi var bilgisine tekrar çıkıyorum. Bu bilgiyi de kesinledim artık. Hemen buraya müzik dersini yerleştirdim. Evet. Türkçe dersinden sonra sosyal dersi varmış. İkinci ders o zaman sosyal bilgiler. Bunu da koyuyorum buraya. Geriye zaten tek bir ders kaldı buradaki derslerden. O da üçüncü ders ise fen oturacak, fen gelecekmiş. Demek ki sözel mantık sorularını çözerken kesin olan bilgiyi yerleştireceğiz ve bize verdiği bu ipuçlarını ikinci ya da üçüncü cümledeki ipucuyla birleştirip hemen yerine yerleştireceğiz. Diğer soruya bakalım.
Diğer sorumuz ise isimlerle alakalı. 6. sınıfta arkadaşlar çok fazla dil bilgisi sorusu, dil bilgisiyle konusu bizi beklediği için ortaokul içerisinde en yoğun dil bilgisi gördüğünüz sınıf 6. sınıf olacak. Dolayısıyla yazılıda da sizi biraz dil bilgisi soruları bakımından zorlayabilir öğretmeniniz. Evet, ilki isimler konu başlığıyla alakalı geldi. Dil bilgisi soruları üzerinden yazılı sorumuz. Bakalım ne demiş bize? Aşağıdaki tabloda kelimelerin özelliklerine uygun yerlere çarpı işareti koyunuz. Özel ve cins isim açısından inceleriz isimleri. İsimler somut mu soyut mu bu açıdan inceleriz. Bir de bir isim tekil midir, çoğul mudur veya da topluluk ismi midir bu açıdan inceleriz. Şimdi tek tek bakalım. Hayaller kelimesi. Önce özel mi cins mi? Özel olması için onun tek olması gerekiyordu. İşte Ayşe, Fatma, Mehmet veya okulumuzun ismi, şehir isimleri, ülke isimleri, gezegen isimleri, hayvanlarımıza verdiğimiz isimler, bunlar özel isim olarak değerlendirilirdi. Hayal kelimesi özel değildir. Cins isme girer. Hemen buraya bir çarpı atıyorum. Ve devam ediyorum. Soyut mu somut mu? Soyut isim 5 duyu organımızla algılayamadığımız isimlerdi. Somut isimse 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılayabildiklerimizdi. Hayaller kelimesi tabii ki soyut isme girecektir. Çünkü onu biz 5 duyu organımızla asla algılayamayız. Devam ediyorum. İsmimiz tekil mi, çoğul mu, topluluk ismi mi? Ler, lar çokluk ekini görüyorsam eğer bir isimde o zaman hemen diyeceğim ki bu çoğul isimdir. Devam ediyorum. İstanbul kelimesindeyiz. Biraz önce saymıştık. Şehirler, ülkeler, yer adları, sokak isimleri bunlar özel isme girer demiştik ve her zaman büyük harfle başlar. Dolayısıyla İstanbul özel isimdir. Bir şehir, şehri görüp gezebiliyorsam kesinlikle somut isim olacaktır. Hemen işaretliyorum. İstanbul ler lar ekini almamış. Dolayısıyla tekil isim olarak yerleştirecek. Ve devam ediyorum. Orman. Orman yine küçük harfle başlamış ve onu diğerlerinden ayıran hiçbir özelliği yok. O yüzden kesinlikle cins isim olacak. Ardından devam ediyorum. Soyut mu, somut mu görebiliyoruz. Ormana gittiğimiz zaman havasını koklayabiliyoruz. Dolayısıyla 5 duyu organımızla algılayabildiğimiz bir isim olduğu için somut isim olacak. Tekil mi, çoğul mu, topluluk mu? Burada çok dikkatli olalım. Ler, lar çokluk ekini almadığı halde birden fazla nesneyi, varlığı, kişiyi zihnimde canlandırıyorsam o kesinlikle topluluk ismine girecektir. Burada dikkatli olalım. Mesela ordu dediğimiz zaman topluluk ismine girer. Aile dediğimiz zaman topluluk ismine girer. Bir tane kişi aklımıza gelmiyor. Birden fazla kişi aklımıza geldiği için lerler ekini almadığı halde topluluk ismi olmuş oluyor. Demek ki muhakkak birinci yazılıda isimlerle alakalı böyle bir tablo sorusu bekliyoruz. Diğer soruya bakalım.
Aşağıdaki cümleleri bildirdikleri anlamlara göre eşleştiriniz. Yani cümlede anlam başlığıyla alakalı bir yazılı sorusu. Refik Halit'in bu kitabında 18 hikaye vardır. 18 hikaye olması öznellik ve nesnellik açısından bir çıkarımda bulunabileceğim cümle olabilir. Kesin bir bilgi var burada. Bu cümleler içerisinde ben bunu nesnel cümle olarak alırım. Hemen A'yı yerleştiriyorum. Çünkü ispat edebiliyorsam, doğruluğunu ya da yanlışlığını ispat edebiliyorsam bu cümlelere nesnel cümle derim. Başka dünyalara karışmak için uzun tren yolculuklarına çıkın. Evet, ikinci cümleyle devam ediyorum. Bu arada ben anlatırken telefon kapanmış, yine farkında değilim. Sonuna geldiğim zaman fark ettim. O yüzden yazmış olduğuma <laughs> bakmayın arkadaşlar. Tekrardan çözüyorum şimdi sizinle. Başka dünyalara karışmak için uzun tren yolculuklarına çıkın. Eğer mak için, mek içini görüyorsak bunun amaç sonuç cümlesi olduğunu anlardık. Ne amaçla tren yolculuklarına çıkmalıyız? Başka dünyalara karışma amacıyla. Burada amaç bildiren bir cümle var. Hemen B'yi buraya yerleştiriyoruz. C. İnsan dostunu onda kendisini gördüğü için sever. Dığı için, düğü için varsa eğer, yani mak için bakın amaç cümlesiydi. Dı, di, du ile bağlanmışsa burada ise neden sonuç cümlesi olacaktır. Sonuç sevmesidir. Neden sever? Onda kendisini gördüğü için sever. Neden sonuç cümlesi olduğu için hemen buraya yerleştiriyoruz. C şıkkı. Bir ah çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bu da olduğundan bir şeyi çok fazla gösterme varsa abartı cümlesi olacaktı ve D şıkkına işaretliyoruz buraya. Onun bu şiiri de sihirli bir hazine gibidir. Onun bu şiiri de, yani diğerlerini okumuş, bu şiirini de okumuş. Hepsi arasında bir kıyas yapmış. Diğerleriyle aynı hazine gibi olduğuna benzetmiş. Sihirli bir hazine gibi olduğunu söylemiş. Dolayısıyla burada diyeceğiz ki biz karşılaştırma bildiren cümle var diyeceğiz ve E'yi buraya koyacağız. Burada aynı zamanda yer alsaydı benzetme cümlesi diye bunu oraya da koyabilirdik. Çünkü şiiri sihirli bir hazineye benzetmiş. Demek ki bir cümle hem benzetme içerebilir hem de karşılaştırma bildirebilirmiş arkadaşlar. Diğer yazılı sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili isim tamlamalarının çeşidini altlarına yazınız. Evet, 6. sınıfta demiştik ya, neredeyse sözcük türlerinin hepsini 6. sınıfta görüyoruz. Dolayısıyla çok yoğun bir dil bilgisi soruları karşımıza çıkabilir. Dikkatli olalım. Tamlamalardan soru muhakkak gelecektir ikinci dönemin birinci yazılısında. Bakalım, kırmızı ceketini okulda unutmuş. Kırmızı ceketini bu kısmının altı çizili. Ceket kelimesi isimdir.
Hemen yerleştiriyorum. Cekete dair bir özellik vermiş. Nasıl ceket? Kırmızı ceket. Nasıl sorusunu sorduğumda beni niteleme sıfatına götürürdü. Bir ismin önüne gelip onu niteleyen sözcüğe sıfat diyorduk. Dolayısıyla sıfat artı isim bir araya gelmişse burada kesinlikle ne var diyeceğiz? Sıfat tamlaması var diyeceğiz arkadaşlar. Telefonun sesi uzaktan duyulmuyor. Telefonun sesi. Bu kısmın altı çizili. Hemen işaretleyelim. Telefon kelimesi gelen eki nedir? Tamlayan eki. Un. Telefonun ses i. Tamlayan eki, tamlanan eki bu şekilde. Evet, bu iki taraf da tamlayan ve tamlanan ekini almışsa belirtili isim tamlaması vardır. Telefon kelimesi tamlayan, sesi ise tamlanandır. Her ikisi de ekini almışsa burada ne vardır? Belirtili isim tamlaması vardır arkadaşlar. Öğrencinin bu sözleri çok etkileyiciydi. Öğrencinin bu sözleri, öğrencinin sözleri aslında buradaki tamlamamız. Şu iki sözcük ise kendi içerisinde bir sıfat tamlaması oluşturuyor. Hangi söz? Bu söz. Bu kelimesi araya girmiş bir sıfattır. Böyle sorularda dikkatli olalım. Hemen 3 tane sözcük var. Burada direkt zincirleme isim tamlaması vardır diye hemen atlamayalım. Aman dikkatli olalım. Araya giren bu sözcük sıfattır. Dikkatli olalım. Söz kelimesini nitelediği için sadece bizim tamlamamız şudur. Öğrencinin sözleridir aslında. İki tane isim var çünkü. Bakın burada lerler ekinden sonra gelen tamlanan eki, öğrencinin nin eki de tamlayan ekidir. Dolayısıyla bu kısım tamlayan, bu kısım tamlanan. Araya da bir sıfat girmiş. Burada sadece yine ne var? Belirtili isim tamlaması var. Aman arkadaşlar dikkatli olalım. Dediğim gibi şöyle şu ikisi arasında da bir sıfat tamlaması var. Elma bahçesinde oynamak güzel olur. Elma bahçesi. Bakıyorum tamlayanda bir ek var mı? Hayır. Bakın yalın halde ekini almamış. Kendisi ekini alamadığı için sadece elma bahçesi tamlanan ekini aldığı için burada belirtisiz isim tamlaması var diyeceğiz. Hemen yerleştiriyorum. Zaten dikkat ederseniz soruları da değişmiş oluyor. Mesela telefonun sesi. Neyin sesi diyoruz burada. Neyin sesi ya da kimin sesi diyoruz. Ama belirtisizde ise ne bahçesi diyoruz bakın. Buradaki sorumuz ne oluyor? Burada ise neyin kimin oluyor? Yani ekli halde sorduğum zaman belirtili isim tamlamasını verirken eksiz halde sorduğumda belirtisiz isim tamlamasını verir. Macera romanları her zaman okunur. Bakın burada deneyelim. Ne romanları? Macera romanları. Bakın ne sorusunu sorduğumda anlamlı oluyor. Neyin romanları diye soramam. Dolayısıyla burada yine tamlayanın ek almadığını görüyorum. Romanları tamlananın sadece ek aldığını görüyorsam hemen yerleştiriyorum. Burada diyorum ki belirtisiz isim tamlaması var. Köy kahvesinin duvarı yıkılmış. Köy kahvesi. Bakın burada bir damlama var. Köy kahvesinin duvarı. Burada yine bir tamlama kurmuş. Diğerine kanca atmış. 3 tane isim var ve her biri birbirine bağlanmış. Köy kahvesinin burada belirtisiz isim tamlaması var. Köy kahvesinin duvarı bu birlikte buna bağladığı için 3 kelimeyi ayrılmaz hale getirmiş. 3 tane ismi ayrılmaz hale getirmiş. İşte böyle cümle karşımıza gelirse o zaman diyeceğiz ki zincirleme isim tamlaması var diyeceğiz arkadaşlar. Yani buradaki püf nokta 3 tane kelimenin yan yana gelmesi değil. Bakın araya sıfat girme durumu olabilir. O yüzden dikkatli olalım. Eğer üçü de isimse ve birbirine bağlanmışsa o zaman zincirleme isim tamlaması var diyeceğiz arkadaşlar. Diğer soruya bakalım. Aşağıdaki altı çizili olan kelimeler zamirse Z, sıfat ise S yazın. Biraz önce demiştik ya 6. sınıfta dil bilgisi soruları çok fazla karşımıza çıkacak diye. Çünkü yoğun olarak müfredat olarak en yoğun dil bilgisi konularını 6. sınıfta görüyoruz. Kitabı sana vermek istiyorum. Sana kelimesinin altı çizili. Ben, sen, o, biz, siz, onlar ve bunların ek almış her türlü hali kişileri gösterdiği için kişi zamirine girer. Hemen Z'yi yerleştirdik buraya. İhtiyar adam evine gidiyor. Adam isim değil mi? Evet. İsmi nitelemiş bakın. Nasıl adam? İhtiyar adam. İsmin önüne gelip onu nitelediği için burada ihtiyar kelimesi sıfat görevinde. Yorgun oyuncular maçtan sonra dinlendiler. Nasıl oyuncu? Yorgun oyuncu. Yine ismi niteleyen bir sözcük görüyoruz. Burada sıfat. Olanları kimse kabullenmedi. Kimse kelimesi birilerinin yerine geçmez mi? Mesela olanları Ayşe, Fatma, Mehmet kabul etmedi. Birilerinin yerini tutuyor. Birinin yerini tutuyorsa o zaman kesinlikle burada zamir var diyeceğiz. Bazısı derse girmedi. Yine aynı şey de geçerli burada. Kim girmedi? Ayşe, Mehmet, Fatma birileri girmedi. Yine birilerinin yerine geçmiş. Yani bir ismin yerine geçiyorsa bu bir kişi olabilir, bir nesne olabilir. Oradaki sözcük türü zamir olacaktır. Dikkatli olalım arkadaşlar. Ve diğer soruya bakıyorum hemen. Aras sadece türemiş sözcükleri takip ettiğinde hangi sözcüğe ulaşır? Bakalım, öğrenci, araba. Türemiş sözcük diyorsa önce onu bir hatırlayalım. Türemiş denildiğinde yapım eki almış olan sözcükler aklımıza gelecek. Öğrenmek kelimemizin köküdür. C, C, C yapım ekini almış. Bu kelime türemiş sözcüktür. Dolayısıyla öğrenciyle başlayacağız. Hemen devam ediyorum. Korkuya mı elbiseye mi gideceğiz? Korku kelimesinin kökü korkmak. Makmek mastar ekini alabiliyor. Kökümüz bir fiil kökü. Korkmaktan korku olmuş. İsme dönüşmüş bakın son haliyle, bu u haliyle. Bu yapım ekidir. Fiilden isim yapan yapım eki almış ve kelime sözcüğümüz yani türemiş olmuştur. Dolayısıyla korkuya gideceğiz. Elbiseye değil. Elbise şu an ek almamış basit bir sözcük. Korku kelimesinden sonra perde ve görüş hangisine gitmeliyiz? Perde kelimesi yine ek almamış bakın.
Bu bir basit kelime. Görmekten görüş. Kökümüz görmek. Fiil kökü yine görmekten görüş, fiilden isme dönüşmüş ış, iş, üş eki bir yapım ekidir. Eğer sözcük yapım eki almışsa türemiştir. Dolayısıyla bu da A şıkkında var ve Aras A'ya gidecektir. Diğer soruya bakalım. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Altı çizili sözcüğün eş seslisi hangi seçenekte verilmiştir? Al kelimesi ne anlama geliyor burada? Kırmızı anlamına geliyor. Kırmızı anlamı içermeyen diğer anlam nedir? Eş seslisi almak fiilidir. Dolayısıyla bu anlamda kullanılan fiili arayacağız. Bakkaldan eve biraz şeker al. Evet, al kelimesi almak fiilidir. Bunun eş seslisi anlamında kullanılmıştır. Aynı anlamı değil. Yani yazılışları aynı ancak anlamları farklı anlamına gelen seçenek A şıkkında vardır. Diğer sorulara bakalım. Al yanaklı. Al yanak yine kırmızı anlamında. Dalgalanır al bayrağım. Al bayrak yine kırmızı anlamında. Cebinden al al bilyeler çıkardı. Al al bilyeler, kırmızı kırmızı bilyeler yine burada kırmızı anlamında. Dolayısıyla bu üç şık olamaz. Cevabımız A şıkkı burada fiil olduğu için. Ve diğer soruya bakıyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Yazım yanlışı ve noktalama işaretleriyle ilgili de sınavda muhakkak bir soru bekliyoruz. İki soru bekliyoruz. Dikkatli olalım arkadaşlar. Bahçede ikişer ikişer sıraya dizildik. Burada yazım yanlışı şurada olabilir mi? Hayır. Bir kere üleştirme ekleri diyoruz. Şer, şar, er, ar eklerine ve daima arkadaşlar yazıyla yazılır bu ekler. Yani eğer bu şıkkı bize şöyle yapmış olsaydı burada yazım yanlışı var diyecektik. Bu şekilde asla yazılmaz. Rakamla er, ar ekini bir araya getirmiyoruz. Er, ar eki almış olan kelimeyi kesinlikle yazıyla yazacağız. Dolayısıyla burada doğru. O 6 katlı bir apartmanda oturuyor. Burada da bir yazım hatası yok. Yapılan sınavda 7. olmuş. 7 kelimesine bakalım. 7 bu şekilde yazılması gerekmiyor mu? Çünkü 7 kelimesini yazıyla yazdığım zaman kendisine ait bir i harfinin olduğunu görüyorum. Burada da i var. 7 inci resmen bu şekilde yazmış. Bu yanlış. Böyle olmamalıydı. Bu şekilde olmalıydı. Dolayısıyla C şıkkında yazım yanlışı yapmış. Okullar 20 Ocak 2012'de kapanacak. Burada da bir hata olmadığını görüyoruz. Diğer soruya bakalım. Beni, Ali'yi, Selim'i çağırdı ve işi kimin yaptığını sordu. Cümlesinde parantezle gösterilen yerlere hangi noktalama işaretlerini getirmeliyiz demiş. Şu son kısımdan başlayalım. En kolay kısım orası çünkü. Cümlemizin sonuna nokta koyacağız. Çünkü cümlede bir soru anlamı yok. Nokta koyacağımız için soru işareti olanları hemen eliyoruz. Beni, Ali'yi, Selim'i.
Eş görevli kelimeler birbiri ardınca sıralanırsa araya ne girerdi? Tabii ki virgül. Beni, Ali'yi, Selim'i çağırdı dediği için bu şık da B şıkkında var. Cevabımız B olacak. Ve son sorumuza bakarak yazılımızı bitiriyoruz. Deyimlerle, atasözleriyle alakalı 6. sınıf 2. dönem 1. yazılısında muhakkak bir soru bekliyorum. Aşağıdaki deyimlerden hangisinde saklı gizli tuttuğun bir konuyu herkese duyurmak anlamı vardır? Ağız kalabalığına getirmek değil, ağzından düşürmemek hayır, açığa çıkmak, bir şekilde ortaya çıkması bir şeyin, açığa vurmak. İşte bu deyimin anlamı tam olarak bu arkadaşlar. Saklı gizli tuttuğu bir konuyu herkese duyurmak anlamı içerdiği için deyimimiz A şıkkında yer almış arkadaşlar. Böylece ikinci dönem birinci Türkçe yazılısını çözmüş olduk. Umarım sınavda çok güzel not alırsınız. Şimdiden başarılar. Görüşmek üzere arkadaşlar.